Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 37. haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Artık kader haftaları, son iki hafta Beyaz Grup'ta.
Aynen.
Beyaz Grup'ta şampiyon olan takım belli ama playoff'a kalacak olanlar ve son küme düşen takım kim olacak? Son iki haftada bunların cevaplarını bulacağız. İlk olarak bir hatırlatmalarımızı yapalım.
Tabii.
Ardından da maçları tek tek konuşalım. Hafta sonunda oynanacak birbirinden önemli maçlar var. İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak golvar.com'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca golvar.com'un Telegram grubu da aktif. Oradaki birçok editör ve yorumcunun canlı maç tahmin ve analizlerini takip etmek isterseniz kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında Telegram grubunun linki mevcut. Oraya tıklayıp Telegram grubuna da dahil olup oradaki birçok editör ve yorumcunun canlı tahmin ve analizlerini takip edebilirsiniz. Sen de hatırlatmalarını yap. Ardından maçlara geçiş yapalım. Birbirinden önemli maçları tek tek konuşalım.
Tabii ki. Öncelikle videomuzu izleyen herkesten başta kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni ve yorumlarınızı, maçlarla ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleştirilmiş taraftar video kartları projesinde şu anda Pendikspor ve Nazilli Belediyespor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm kulüplerden projemizle ilgili geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Ekstra bir maliyeti yok. Sıfır maliyette kulüpler bu projeyi elde edebiliyor ve karşılığında da bir gelir kalemi oluşturmuş oluyor. O yüzden tüm kulüplerden projemizle ilgili geri dönüş yapmalarını bekliyoruz. 37. hafta maçlarına geçelim.
Tamamdır. İlk olarak Ankara Demirspor Eskişehirspor maçıyla başlayacağız. Ankara Demirspor'un playoff ihtimali kalmadı. Eskişehirspor'da bir alt lige düştü biliyorsunuz ki Eskişehirspor'da durumlar bayağı bir sıkıntılı.
Gene ceza geldi. Ama bir de gelecekmiş diyorlar ama biri de yazdı, halledildi diyorlar o dosya.
Yok, gelecekmiş önümüzdeki sene için. Gelecek. Vallahi
Biri öyle yazmıştı ama yani bunu bir kişi yazdı tabii ki de. Ben doğru olduğunu düşünmüyorum zaten.
Vallahi bilmiyorum. Eskişehirspor'u eski yönetimleri yaktı yıktı kül etti maalesef koskoca camiayı.
Hı.
Ankara Demirspor'da hedefsiz kaldı ama Eskişehirspor'un durumundan dolayı Ankara Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum. Senin durumun ne olur?
Benim durumum ne olur diye senin görüşün ne olur diyeceksin.
Ha, yorumun ne olur? Aynen öyle.
Vallahi benim durumumda batabiliriz herhalde. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tabii şaka yapıyorum.
Ben vallahi bu maça bol gol bekliyorum. Ankara Demirspor yenilirse hiç şaşırmam, bunu söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Ben buradan tek bir çağrı yapıyorum Ankara Demir için. Konuşulacak bir nokta yok. Sezon bittiği zaman da Ersan Ak Hoca ile yolları ayırıp yeni sezonda daha iyi bir hocayla hedefe gidebilecek bir hocanın takıma getirilmesi gerekiyor.
Sence Ankara Demirspor bu maçı bile alamaz mı yani?
Hiç şaşırmam. Yok, alamaz demiyorum.
Yok.
Alamazsa, yenilirse tabii şaşırmam.
Ha o kadar net favori diyemiyorsun ama bak.
Ersin Aka takımın anasını ağlattı. Bu takım bu durumda olacak takım mıydı ya? Soruyorum ben sana. O yüzden yönetimin kesinlikle yeni sezonda daha iyi bir hocayla kadroya hükmedebilecek, takıma hükmedebilecek bir hocayla yola devam etmesi gerekiyor.
Doğru.
Eskişehirspor'a da 3. Lig'de tekrardan başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Vallahi inşallah Eskişehirspor toparlanır. Hani
Ama zor gözüküyor vallahi. Çok paralı bir başkanın gelmesi lazım.
aynen o bile yetmeyebilir ha.
Bakalım.
İnanılmaz sıkıntılı durumdalar maalesef. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Bir diğer karşılaşmaya geçelim. İki hedefsiz kalan takımın maçı.
Hı hı.
Kırşehir Belediyespor Şanlıurfaspor'u ağırlayacak. Şanlıurfaspor'da Sinan Kurumuş gol krallığını kovalıyor. Geçen hafta attığı golle 14 gole ulaştı. İki takımın da bir hedefi ve bir amacı kalmadı.
Hı hı.
Ben Şanlıurfaspor'un yenilmeyeceğini ve galibiyete daha yakın görüyorum. Şanlıurfaspor Çağlar Birinci ve Kemal Tosun işbirliğiyle sadece Pendik'e kaybetti. Onun dışındaki tüm maçlarını kazandı ve gollü galibiyetler aldı.
Aynen.
Ben Şanlıurfaspor tarafındayım. Sinan'ın da gol krallığı yarışında yine gollerine devam edeceği görüşündeyim. Senin yorumun ne olur?
Hı hı. Valla Urfaspor'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve bol gollü bir maç bekliyorum. Kırşehirspor'un da bir hedefi kalmadı. Kırşehir Belediyespor'un ve yani iki takım da hedefsiz olduğu için gayet rahat bir maç ve skor anlamında gollü geçecek bir maç olarak görüyorum.
Aynen öyle.
Ama Urfaspor'un da kazanarak gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Hani hedefsiz bir maç olduğu için savunma ağırlıklı değil, daha çok hücumlu bir maç olacağını düşünüyorum. Aynı geçen haftaki Urfaspor, Uşakspor ve Kırşehir, daha doğrusu Karacabey Kırşehir maçı gibi bir maç.
Karacabey Kırşehir.
Yani bol gollü bir maç bekliyorum.
Dün Şanlıurfaspor'un bir iki taraftar sayfasında gördüm de Emin Yetim gidecek sanki.
Ne zaten diyorum ya sana, belediye başkanı ve vali o adayları destekliyor. Yani onlara destek çıkıyor, arkalarındalar. Zaten bizim de hatta paylaşmış 433 Urfaspor sayfası.
Instagram'da paylaşmışlar.
Hani biz dedik ya iki <laughs> tane aday var diye onunla ilgili. Bunlar doğru, yalan değil, yanlış değil. Ama kongre olursa zaten bu adaylar kesin başkan olur yani. Özellikle bir tanesi kesinlikle başkan seçilir. Bizim de ismini bildiğimiz ve kazanma ihtimalini yüksek gördüğümüz kişi.
Bakalım ne olacak. Şanlıurfaspor'un Şu durumda olması bir futbol sever olarak beni üzüyor.
Aynen.
2 milyonluk şehir şu zayıf grupta playoff'a bile kalamadı.
Evet, bir de iyi.
Ve çok da iyi bir kadro kurulduğu halde ama yönetimin çok büyük hataları yüzünden iyi bir hocayla sezona başladılar.
Bir de çok para harcandı. 25-30 milyon TL.
Ardından takım liderken hocayı gönderip Serdar Bozkurt'u getirip Serdar Bozkurt'u bir gönderip Ali Tandoğan'ı getirip sonra Ali Tandoğan'ı getirip gene Serdar Bozkurt'u getirip her şeyi mahvettiler. Serdar Bozkurt 5 hafta önce bak Serdar Bozkurt 5 hafta önce kovulsaydı Urfa her türlü playoff'a kalmıştı.
<laughs> Öyle bir söyledin ki her şeyi mahvettiler diye. Ben de sana soruyorum. Diyorsun ya her şeyi mahvettiler diye. E zaten bunun olacağı belliydi. Sen iyi giden takımdaki hocayı niye gönderiyorsun ki hiçbir şey yokken ortada? Ya bir adam hoca yani teknik direktör ne bileyim futbolcusuna küfreder.
Ben de anlamadım.
Yönetimine küfreder. Ne bileyim taraftarına küfreder. Hani elinde bir gerekçe olur tamam mı göndermek için?
Ya da çok affedersin abartmak için diyorum.
Anlarım belki.
Tesiste hani uygunsuz vaziyette basılır.
Hı hı.
Uyuşturucu falan çekerler. Bir şey olur. Ha o ayrı. Orada hiçbir sıkıntı yok. Takım çok iyi gidiyor. İyi de bir kadro kurulmuş. Devre arası da iyi hamleler yapma imkanım var.
Tabii ya, o 25-30 milyon TL para harcadı bu takım ya.
Evet ama Şanlıurfaspor şu zayıf grupta bile playoff'a kalamadı. Şanlıurfa'da yeni yönetim kim olacak ya da yeni başkan kim olacaksa yapacağı şey belli. İyi bir hoca getirip, iyi bir kadro kurup ama o hocanın işine karışmamak.
Evet, yetkiyi verecekler. Ama güvenilir isme tabii ki verecekler bu yetkiyi de. Yani iyi bir hoca getirip güvenilir bir isme yetkiyi verecekler.
Aynen öyle.
Bakalım inşallah bunlar yeni sezonda olur.
İnşallah.
Ben bol gollü bir maç Urfaspor'un da kazanacağını düşünüyorum.
Ben de Urfa tarafındayım. Sinan'ın da gol atacağını düşünüyorum. Gol krallığını sonuna kadar kovalayacak.
Aynen.
Çünkü geçen Sinan'la konuştum ben.
Hı hı.
Dedi sonuna kadar gol krallığını kovalayacağım. Sinan'a da buradan özellikle selamlarımı gönderiyorum.
Zaten aynen selamlarımızı gönderiyoruz. Zaten Urfaspor'da bir hedef kalmadı ki.
Doğru.
Hani bir oyuncunun bir şeyi varsa ne bileyim gol veya asist anlamında bunu kovalar. O yüzden Urfaspor'da da tek nokta bu.
Aynen öyle.
Kırşehir Belediyespor da hedefsiz. Urfaspor da hedefsiz. Kırşehir Belediyespor'dan da zaten yeni sezonda bir beklentim yok.
Beklentim yok benim gene.
Onu söyleyeyim. Bu yönetim zaten hiçbir zaman hedef oynatacak bir yönetim değil.
Aynen öyle.
Paralı bir yönetim gelirse ancak olabilir. Urfaspor'da da para var.
Huzur yok.
Akıl yok. Futbol aklı yok.
Aynen.
Düzen yok. İstikrar yok. Bu olunca zaten sıkıntı oluyor.
Maalesef.
Yeni sezonda da inşallah kongre olur da yaz döneminde o bahsettiğimiz kişi bizim bildiğimiz bir kişi. Diğerini bilmiyoruz. O bir kişi inşallah başkan olur. Veya diğer kişi de aynı o bizim bildiğimiz kişi gibi ise o başkan olarak seçilir.
İnşallah bakalım. Eğer Emin Başkan da kalırsa inşallah bu hataları yapmaz.
Yok kalmaması ya.
Hatalarından ders almıştır kalırsa eğer.
Yok ya kalırsa değil falan bir şey yok. Kalırsa noktası yok Urfaspor için. Kalmamalı acilen yeni kongre olup yönetim gelmesi lazım. Kimse istemiyor. Kimsenin istemediği bir yerde düzen başarı olmaz. Onu ben sana söyleyeyim. Ben şimdi sana buradan bir örnek vereyim.
Peki.
Şimdi Kocaeli Spor'da geçen sezon başladığı zaman da hoca kim vardı ilk başta? Selahattin Dinçel. Taraftar ne diyordu sezonun daha ilk haftasından itibaren? İstemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz.
İkinci maçta gitmişti.
Ne oldu? İkinci maça gitti işte.
Çok erken gitti.
İstenmeyen birisi varsa bir yerde yönetim veya başkan veya ne bileyim futbolcu veya ne bileyim teknik direktör zaten orada hiçbir zaman başarı gelmez. Bu aynısı şey için de geçerli.
Yılport Samsunspor için de geçerli. Fuat Çapak geldiğinden beri taraftarlar zaten Fuat Çapak'ı istemiyordu.
Selahattin Dinçel'in de ilginç bir stili var biliyorsun. Maçlardan sonra, kazanılan maçlardan sonra oyunculara parfüm hediye ediyor.
Ne bileyim, bilmiyorum. Fantazi yapıyor herhalde biraz hoca.
<laughs> 9 puan farktan şampiyonluğu verdi Ero'a. Geçen Fethiyeliler yazmış ki hatta parfümcü bizi mahvetti <laughs> diye. Bizim ülkemizde çok komik işler oluyor, anlamadım.
Vallahi bilmiyorum. Bakalım. İki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Aynen. Uşakspor Kırklareli Spor maçına. Kırklareli Spor geçen hafta aldığı ağır mağlubiyetten sonra kendi evinde Pendikspor'a karşı playoff şansını artık yitirdi.
Hı hı. Bitti.
Uşakspor zaten haftalar öncesinden kontak kapattı. Ben kadro tecrübe farkından dolayı Kırklareli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum en azından.
Hı hı.
Çünkü Uşakspor'da hiç malzeme kalmadı.
Aynen.
Yasin Ozan dışında.
Evet.
Zaten yönetimle taraftar arasında da sıkıntı var. Ne söylersin?
<laughs> Aklıma bir anda şey geldi.
Biz beyaz grubu konuşurken bugün bayağı sıkıntılardan falan bahsediyoruz.
Evet. Senin bugün, yani daha doğrusu şimdi konuşurken Uşak aklıma şey geldi sezon başına, o hatta videoda diyordun %100 Uşakspor'un <laughs> bir yapa kalacağını düşünüyorum. Aklıma bir anda o geldi.
Var ya, Uşak'ın sezon başı kadrosu cidden çok kaliteliydi. Kesinlikle playoff'a kalabilecek bir kadroydu.
Hı hı.
Ama devre arası takımı tasfiye ettiler. Adam alamadılar. Bir de üstüne Mehmet Boztepe 8 hafta falan kala takımdan gitti.
Aynen.
Görüyor.
Ben de zaten sana o zaman ben de sana zaten o zaman şunu söylemiştim.
Uşakspor yönetemiyor maalesef.
%100 deme yani. Çünkü %100 burada kalacak bir şey yok.
Ya ben görüş belirtmek zorundayım. Hani
Zorundasın da kalacağını düşünüyorum dersin. %100'e bir nokta yoktu.
ben yanılsam da görüşümün arkasındayım. Şöyle. Hani ben görüş belirtmek zorundayım. Ben 20 tane takımda playoff'a kalır diyemem yani. Bana göre ön plana çıkan takımlar var. Isparta kim playoff'a kalır derdi mesela bu grupta hani.
Hı hı.
Isparta şu an playoff'un içinde. Çok büyük bir iş yaptılar.
Aynen.
Uşakspor'da bir amaç yok maalesef.
Aynen. Ben de Kırklareli Spor tarafındayım.
Yönetim olarak.
En kötü kaybetmeden sahadan alacaklarını düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Bakalım. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Önemli bir maç. Ev sahibi ekip için özellikle.
Hı hı.
Tarsus İdman Yurdu Zonguldak Kömürspor'u ağırlayacak. Tarsus Birol Hoca önderliğinde yakaladığı müthiş çıkışın ardından geçen haftayı bay geçti. Maç yapmadılar. Zonguldak Kömürspor'un bir hedefi kalmadı. Geçen maçta da Şenol Hoca yedeklerle çıktı biliyor. Ya yedeklerle dediğim gençlerle.
Aynen. Gençlere, gençlere.
Gençlerle daha doğru bir tabir olur. Güzel bir tabir olur genç oyuncularla. Tarsus'un son hafta Buca deplasmanı var. İşini sıkıntıya sokmamak için ne yapıp ne edip bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Bu maçı alıp bitirmek isteyecek.
Tarsus'u ağır favori görüyorum tecrübeli oyuncularıyla ve net bir galibiyet bekliyorum. Bence yine Tarsus stadında taraftarlar stada sığmayacak.
Full olacak zaten.
Dışarıda kalan taraftarlar da olacaktır. Tarsus'u taraftar desteğiyle ağır favori görüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi Tarsus'un zaten hata yapmaması lazım.
Tabii.
Çünkü bu hafta Erzincanspor Buca maçı var. Örnek veriyorum, Buca bir puan kaybı yaşarsa son hafta iç sahada Tarsus'a karşı kazanıp playoff'a kalmak için direnç gösterecek, saldıracak. O yüzden
Bir de Buca çok zor deplasmana gidiyor. Erzincan bu grubun değil belki de 2.
tamam söyledim ya zaten Erzincan diye.
ligin en iyi iç saha takımlarından biri.
Aynen işte zaten o yüzden son maçta saldıracağı için hani öyle bir nokta olursa Tarsus'un bu maçta maçı kazan, çünkü Tarsus maçı kazandığında playoff'a kalıyor, garantiliyor.
Tabii. Aynen öyle. Doğru.
O yüzden kazanmak zorundalar. Ben Tarsus İdman Yurdu'nun kazanacağını ve haftayı 3 puanla kapatarak playoff'a kalmayı garantileyeceğini düşünüyorum. Playoff'u da büyük ihtimalle Tarsus İdman Yurdu'nu konuşacağız zaten.
Aynen. Anormal bir sürpriz olmazsa iki hafta.
Aynen, sürpriz olmazsa.
Zaten Tarsus okyanusları geçti. Derede boğulmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Onlar adına önemli bir maç. Ben Tarsus'un tecrübeli oyuncularıyla skora gideceğini düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Bir de çok iyi bir Tarsus halkı inandı iyice.
Aynen.
Stat iyi doluyor.
9'da 9 geldi.
Aynen. Birol Hoca önderliğinde 9.
8'de 8 miydi yoksa?
9'da 9 oldu.
9'du.
Birol Hoca da taraftarı da inandırdı.
Aynen.
Bir nasıl desem sana, aynen inanmışlık var, bir bütünleşmişlik, birliktelik var.
İnanmışlık var.
Bunun da olumlu yansıyacağına inanıyorum.
Kesinlikle. Aynen.
Zonguldak Kömürspor zaten çok rahat durumda. Hani bu maçta bence Tarsus net favori.
Bence de.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Geçelim.
Nazilli Belediyespor, Karacabey Belediyespor'u ağırlayacak. Nazilli rahat durumda. Sezonu bitirdiler artık 2 hafta kala. Hani hiçbir dertleri yok. Ligden düşme, yukarı çıkma, playoff'a kalma gibi. Karacabey Belediyespor da şu an ligde 5. sırada ve playoff için kazanmak zorunda. Ayrıca iki maçları var. Bir maçları değil.
Hı hı.
Bu da önemli bir avantaj.
Aynen.
Çünkü Isparta'nın bir maçı kaldı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Karacabey tarafındayım. Klasik yorumum Uğur Mustafa Türk önderliğinde onları galibiyete yakın görüyorum.
Hı hı. Ya zaten Karacabey iki maçını da alırsa otomatikman playoff'a kalıyor. Hatta iki maçı belki 4 puan bile alırsa onlar playoff'a girecek olabilirler.
Isparta eğer puan kaybederse.
Tabii ki. O yüzden hani bu anlamda şansları yüksek. Ben bu maçta bol gollü bir maç bekliyorum. Hem Nazilli hem Karacabey'den. Ama Karacabey Belediyespor'un da kazanarak 3 puan alacağını düşünüyorum. Çünkü Karacabey de hani bu saatten sonra playoff'u vermek istemeyecektir ve ben vermeyeceğini de düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Tahsin Hoca geçen bir açıklama yaptı. Şunu söyledi hatta. Hani yani şunu demeye getirdi. Yüzdük yüzdük kuyruğuna getirdik diye.
Tabii ki.
Harun da bir açıklama yaptı, Harun Kavaklıdere'de. Ritmimi bulmaya çalışıyorum dedi. Geçen seneden uzağım dedi.
Gol attı o da geçen hafta. Evet.
Kırşehir maçından sonra açıklama yaptı.
Hı hı.
Eğer Harun bildiğimiz Harun moduna gelirse zaten playoff'larda çok katkı sağlar. O çok önemli.
Kesinlikle.
Harun bu takım için çok önemli.
Aynen ya, zaten şu anda Karacabey yerinde Karacabey'in kadrosuna baktığımız zaman da çok fazla hani skor anlamında opsiyon var.
Karacabey Belediyespor için.
Uğur Mustafa Türk zaten çok formda.
Devrim çok iyi geldiğinden beri.
Devrim çok formda zaten. Harun da geçen hafta gol attı.
Aynen.
O da ritme girmeye başladığı zaman da zaten Karacabey çok fazla silah olacak playoff'ta. Kalırsa tabii ki. Ben kazanacaklarına ve bol golde bir maç bekliyorum.
Nazilli Belediyespor biliyorsun altyapıdan birkaç tane oyuncusunu profesyonel yapıp Sözleşme imzaladı. O gençlerden bu maçta 11'de başlayanlar olur mu? Sence Taner Hoca gençlere şans verir mi?
Olur bence.
Bir takımın bir hedefi de kalmadı çünkü. Gençleri görmek ister mi?
Hı hı.
Ne diyorsun?
Vallahi bence görmek ister çünkü önümüzdeki sezonda bir kadro çekirdeği kurulacak ve bu çekirdekte genç oyuncular da olması gerekiyor ya. Hoca da hani onlar arasında bir eleme yapacaktır. Hani kimler bizde işte yola devam ederse katkı verebilir.
Devam edebilir. Tabii.
Hani bir ekstra bir durum olduğu zaman da sakatlık, işte hastalık, kart cezası olduğu zaman da hangi oyuncuyu koyarsam verim alabilirim noktasına baktığı zaman da tabii ki bunları düşünerek genç oyuncuları oynatacaktır.
Korona, aynen. Bu da genç oyuncular için çok büyük bir fırsat.
Ben Nazilli Belediyespor'u zaten yeni sezonluk yapılanmasını çok merak ediyorum. Yeni bir yönetim geldi. Bayağı bir destek verilecek maddi anlamda. İyi kadro kurma ihtimalleri yüksek ama tabii ki yapılan transferlere göre bunu daha net konuşabiliriz.
İnşallah. Tabii yazın konuşuruz. İnşallah.
O yüzden merakla bekliyorum. İki tarafa da hem selamlarımı hem de başarı dileklerimi iletiyorum.
Sen Karacabey tarafında mısın?
Kazanacağını ve bol gollü bir maç bekliyorum.
Ben de Karacabey'in kazanacağını ama sen kazanıp ve gol yiyeceğini mi düşünüyorsun?
Evet, aynen.
Gollü bir galibiyet bekliyorsun.
İki taraftan gol. Aynen öyle.
3-1, 2-1,
2-2, 2-1, 4-3, 4-2 öyle bir maç bekliyorum.
4-2 o tarzda. Bakalım. İki takıma da başarılar dileyelim.
Evet, selamlarımızı iletiyoruz.
Ben de Karacabey tarafındayım.
Hı hı.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Şampiyon Pendikspor ligde kalmaya uğraşan Pazarspor'u ağırlıyor. Pazarspor'un işi çok zor bu maçta bence.
Aynen.
Çünkü Pazarspor geçen hafta kendi evinde Akhisarspor'u bile yenemedi. Pendikspor bu ligin en güçlü ve en kaliteli takımı beyaz grubun.
Yenseydi zaten ligde kalmıştı pazar.
Aynen. Ben bu maçta Pendikspor'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. Çok net bir galibiyet bekliyorum. Pazarspor'un bence işi çok zor bu maçta.
Hı hı.
Pendikspor zaten maçları bir de hep ciddiye alıyor şampiyonluğu garantilemesine rağmen.
Osman Hoca en yüksek puan almak için her maçı da önemsiyor.
Aynen Osman Hoca o modda tüm maçları da ciddiye alıyor.
En doğru olanı yapıyor. Benim her zaman söylediğim nokta çünkü bu.
Ben Pendikspor'un çok net ve rahat kazanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Vallahi Pendikspor'u net favori görüyorum ben de. Kazanarak 3 puan alacaklarını düşünüyorum. Osman Hoca'nın ben bu özelliğini seviyorum mesela. Hangi hoca bunu düşünürse ben ona her zaman yanında olurum. Çünkü niye? Ben 5-0 önde olsam hala atmaya çalışırım. 10 puan 20 puan önde de olsam işimi garantilesem de hala kazanma oynarım. Ki Osman Hoca'da da bu var.
Tabii.
Hatta son gittiğim Urfa maçında şöyle bir nokta vardı. Pendikspor yetkilileri söylemişti. Bıraksam Osman sahaya girecek diyorlardı. Osman Hoca için yani.
Hmm.
Öyle bir hırslı yani hala. Ben böyle noktaları seviyorum. Bazı hocalar var biliyorsun 20 puan 30 puana gelir. Ne bileyim hemen rotasyonlar şeyler falan. Hatta maçı önemsemez ne olursa olsun zaten şampiyon olduk der. Ben bunu sevmiyorum. Her zaman her maçı önemserim. Çünkü sonuçta bu bir meslek bir. İkincisi de futbol kazanma odaklı.
Tabii canım. Osman Hoca zaten hep hırslı bir hoca. Hangi takıma gitse ama bazen o aşırı hırsı Osman Hoca'ya zarar da verebiliyor.
Evet. Tabii olabiliyor.
O da oluyor.
Özellikle hoca bu anlamda tebrik ediyorum. Pendikspor'un kazanarak 3 puan almasını bekliyorum. Çıkan Fofon'un haberleri de doğru değil. Onu söyleyelim.
Sen onunla alakalı bir açıklama yap istersen.
Aynen.
Dün akşam bir haber daha çıktı. Adis Jahovic.
Adi Siyavuş'la ilgili sormadım ama zaten şöyle bir nokta var. Olsaydı bana onu da söylerlerdi ve Hani şu anda başka bir forvet de görüşülüyor zaten ve hani Pendikspor iki tane yabancı forvet almayacak zaten. Hani o anlamda baktığımız zaman da hani belki onu alternatifte tutuyor olabilirler. Ben onu tekrardan sorarım ama Fofana konusu kesinlikle gerçek değil. Çünkü maddi anlamda zaten dengeleri bozacak bir maddi külfeti olduğu için zaten böyle bir şey yok. Hani yok açık çek falan diyorlar, öyle bir nokta yok. Zaten Pendikspor yetkilileri diyorlar. Hani nerede öyle bir şey var? Varsa ispat etsinler diyorlar.
Sen dün hem Pendikspor yöneticileriyle görüştün yönetimle, hem de Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'la Furkan akşam konuştu.
Samsunspor. Akşam bayağı zaten ortalık.
Gece zaten dün ortalık karıştı. Ben eve geldim akşam, bir işte bakayım dedim günün haberleri falan ne diye.
Aynen. Hı hı.
Bir baktım ortalık toz duman. Daha Nisan ayında bir anda ortalık karıştı bir de.
Aynen.
Daha ligler bile bitmedi.
Evet.
Sen ardından Yüksel Yıldırım Başkan'la da konuştun.
Hı hı.
Öyle bir olay yok dedi sana.
Aynen.
Pendikspor yetkilileriyle de konuştun.
Aynen.
Fofana dedin hani bizde aynen arada fark oluyor dediler sana.
Maddi dengeleri alt üst edecek noktada. Hı hı.
Valla Fofana çok iyi bir oyuncu tabii ki de ama Pendikspor ilgilenmiyoruz diyor.
Hı hı.
Olsaydı çok iyi olur ama olursa.
Tabii ki.
Adis Jahovic de çok iyi olur, onu söyleyelim. Jahovic çok kaliteli bir oyuncu.
Olur da işte hani orada görüşülen bir isim var, onu biliyoruz zaten ve hani işte belki o olabilir.
Acaba Jahovic Stepne'de mi tutuluyor?
Abi de
Jahovic'i sana sormanı rica ediyorum. Sen bir sorarsın.
aynen onu ben bir soracağım bakalım.
Bana da söylersin. Aynen.
Burada zaten bilgisini de pazartesi günü veririz Pendikspor taraftarlarına.
Tabii.
Ben Pendikspor'un kazanarak 3 puanla haftayı kapatacağını düşünüyorum.
Çünkü biz Pendikspor taraftarlarına şöyle söyleyelim. Kulübün eğer bir transferi falan olursa zaten biz ilk öğreniyoruz yönetimden, sağ olsunlar.
Hı hı. Aynen söylüyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Ama isim açıklanmadan kulüp tarafından biz onu buradan söylemiyoruz.
Tabii. Bize devre arasında da mesela bu Erhan Kara'yı, Sertaç hepsini söylemişlerdi.
Hepsini söylediler. Aynen.
Biz açıklamadık hiçbir şekilde hiçbir yerde.
Evet, isimleri açıklandıktan sonra zaten biz burada konuştuk, hepsini biliyorduk. Biz dün Fofana'yı da özellikle sordu zaten Furkan, hani konuşalım falan diye.
Hı hı.
Öyle bir şeyin olmadığını söylediler bize yönetimden.
Aynen öyle.
Pendikspor zaten transfer dönemini çok hareketli geçirecek, onu da söyleyelim. İyi bir kadro da kurulacak. O belli görünüyor. Pendikspor yönetimi iyi çalışıyor. Orada iyi bir ekip var. Zaten bu isimler de biz öğrendiğimizde, açıklandıklarında da zaten biz konuşacağız yazın inşallah.
Aynen inşallah.
Allah kısmet ederse. Bu maçta da ikimiz de Pendikspor tarafındayız çünkü ciddi bir kalite farkı var.
Kesinlikle öyle.
İki takım arasında çok ciddi. İki tarafa da başarılar dileyelim. Bir diğer maça geçelim.
Aynen öyle.
Kritik bir mücadele. Akhisarspor, Amedspor maçı. Akhisarspor'un ligdeki son maçı. Son hafta çünkü maç yapmayacaklar.
Aynen.
Bu maçı kazanamazsa Akhisarspor küme düşüyor.
Hı hı.
Öyle bir durumda.
Evet, Akhisar kaybettiği anda.
Hatta bir daha bakalım. Akhisar 31, Pazar 33. Beraberlik de kurtarmayacak. Küme düşecekler. Çünkü ikili averajda Pazar'dan daha iyiler ama yetmiyor kazanamazlarsa.
Hayır, zaten şöyle bir şey var. 33-31 beraber zaten düşüyor.
O hani 32 olsaydı 33-33 olacaktı ya bir puanla.
Hayır olmuyor bak diyorum ki sana.
Yok, 31 puanda zaten. Ben şu açıdan diyorum.
Tamam.
32'de olsaydı Akhisar beraberlik gene bir ihtimal yarayabilirdi.
Ha tamam aynen aynen.
İki maçını kaybetse Pazar o zaman. Ama yine yaramıyor.
Tabii tabii. Aynen.
Ben bu maçta Amedspor net favori görüyorum. İki takım arasında ciddi kalite farkı var. Ayrıca Amedspor'da moraller de yerinde.
Evet.
Taraftarıyla da iyice bütünleşmiş bir Amedspor var.
Havalı bir şekilde giriyorlar playoff'a.
Ben Amedspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Üstün ve Mervan'ın fark yaratacakları görüşündeyim.
Hı hı.
Ligin ilk devresindeki maçta Mervan 4 tane pozisyonda direkten döndü. Çok net golleri kaçırmıştı. Bu maçta Mervan'ın o maçın acısını çıkaracağını düşünüyorum. Akhisar'da zaten hiçbir malzeme yok.
Hı hı.
Yönetim de çok kötü yönetiyor takımı. Amedspor çok daha iyi durumda rakibinden.
Vallahi ben de bol gollü bir maç bekliyorum bu maçta. Akhisarspor kazanmak zorunda. Artık son kurşunu atacak bu maçta. Amedspor'da iyi bir deplasman performansı var Ahmet Hoca ile beraber özellikle.
Ahmet Yıldırım geldikten sonra evet.
O yüzden bunu devam ettirmek isteyeceklerdir ve hani şu anki sırasını da korumak isteyeceklerdir ikinci sırayı.
Tabii.
Ben bol gollü bir maç bekliyorum. Amed Sportif'in de kazanarak 3 puan alacağını düşünüyorum.
Eğer Akhisar kazanmak zorunda olduğu için zaten açık oynayacak mecbur.
Mecbur oynayacak çünkü.
Eğer öyle bir şey olursa Muhlis sistemi 11'de başlarsa Mervan'la Muhlis orada çok şov yaparlar.
Üstün arkaya, savunmanın arkasına özellikle.
Üstün boğuşma anlamında falan çok iyi de Üstün de yalnız kalıyor bazen.
Aynen.
O sıkıntı oluyor.
Bakalım.
Bakalım iki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Son olarak da 24 Erzincanspor Bucaspor maçını konuşacağız. Beyaz grupta bana göre haftanın maçı.
Kesinlikle.
Çok kritik bir maç. Playoff hattına dibinde olan iki takım. Hemen Karacabey'in arkasında bu iki takım da. Bir tarafta 50 puanlı Bucaspor, diğer tarafta 48 puanlı Erzincanspor. Erzincanspor ligin en iyi saha performansına sahip takımlarından biri. Deplasmanlarda çok iyi performans sergiliyorlar. Bucaspor'da da 3 önemli 11 oyuncusu yok. Metin Yüksel, Tunç Murat Behram, Yalçın Heyecan Kaya.
Aynen.
Bence çok önemli eksikler.
Felaket eksikler yani.
Ben bu maçta Erzincan'ı favori görüyorum. 24 Erzincanspor'un kendi evinde taraftar desteğiyle kazanacağını düşünüyorum. Zaten Erzincan bu grupta kimle evinde oynarsa oynasın bana göre favori.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi Erzincanspor kazanmak zorunda. Kazanamadığı takdirde playoff şansı tamamen bitiyor.
Tabii kalmaz.
Bucaspor'da en kötü bu maçı da kazanıp son maçta da rakibinin yine bu hafta ve önümüzdeki haftada da rakibinin puan kaybı yaşayarak yine bir ihtimal playoff'a kalmaya olacak. Çünkü kendisi bütün maçlarını kazanıp rakiplerinin puan kaybı yaşamasını bekleyecek.
Buca 2'de 2 yaparsa kalıyor ama çünkü Isparta'nın bir maçı var sadece.
Aynen doğru, öyle bir noktası var. Aynen ama şöyle bir nokta var. Isparta maçı kazanırsa aynen zaten kalıyor. Evet doğru kalıyor.
56-55 olur gene.
Şimdi o kadar karışık ki playoff. Bazen yanlış telaffuz yapıyoruz. Hatta
Buca'nın iki maçı da zor ama Erzincan'la deplasman, içeride Tarsus.
tamam zaten geçen hafta da bir yorum yaptık.
Kolay değil.
Bucaspor Erzincanspor dedi ki ikisi de işte 6-4 puan alması gerekiyor falan diye konuştuk ama Erzincan'ın Buca ile maçı olduğunu düşünmeden bunu söyledik. Onu da söyleyelim.
Evet aynen.
Bayağı bir puan durumlarını hesaplarken karışık da olduğu için, yakında gittiği için bazen yanlış şeyler söyleyebiliyoruz. Kusura bakmayın. Ben bu maçta Erzincanspor'u favori görüyorum. Bence Erzincanspor kazanarak hafta 3 puanda kapatacaktır ve Bucaspor'un önüne geçeceğini düşünüyorum.
Buca'da bir de şimdi Mehmet Fuat Gölbaşı da sakatlıktan döndü. Ne kadar hazır? O da soru işareti.
Hı hı.
Tunç Murat Behram çok önemli bir oyuncu.
Aynen.
O da yok.
Metin Yüksel de önemli bir orta saha oyuncusu. Yalçın Heyecan da sakatlıktan döndükten sonra stoper hattında iyi oynuyordu.
Aynen.
Vallahi ben bu oyuncuları arayacağını düşünüyorum Buca'nın.
Arayacak zaten.
Erzincan'ın bir de iyi bir hücum hattı var. Ozan, Ethem, Muhammed Demirci, Kadir Arı, Uğurcan Bekçi.
Ozan Papaker.
Aynen. Ben o yüzden Erzincan tarafındayım.
Ben de Erzincan tarafındayım. Dolu da tribünler bekliyorum.
Tabii.
Erzincanspor'un kazanarak 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Tüm maçları konuştuk.
Hı hı.
Ağzına sağlık. Kapatmadan önce ekleyeceklerim var mı?
Öncelikle 37. hafta maçlarında tüm takımlara başarı dileklerimizi iletiyoruz. Abone olmayan herkesten abonelik. Ardından videomuzu da beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Projemizle ilgili de tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz.
Aynen.
Dediğimiz gibi hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tekrardan tüm takımlara da başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Ben de sana teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Bizi izleyen tüm izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Hafta sonunda oynanacak maçlarda da tüm takımlara başarılar diliyoruz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.